Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir okula çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar beatbox şakasını çok sevmiş olduğunuz için bugün beşinci serisini çekiyoruz. Sizin için arkadaşlar bugün ekstra olarak hayvanlara da yapacağız. Köpek ve kediye de yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl tepkiler verecekler arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Siz daha fazla bekletmeden videoya geçelim. Ne yapıyor kanka o? Baba vallahi sigara yakıyor. Vallahi sigara yakıyor. <laughs> Dur içsin kanka. Nasıl arkasını döndü gördün mü?
Aniden döndü ama.
<laughs> Aynen aynen. Sağa sola bakıyor şimdi. <laughs> Dayı buradayız dayı. Oğlum bu şaka çok güzel ya. Çok yiyorlar ya.
Tatlı yine.
<laughs> O kilitlendi bir yere kaldı kanka. Nasıl bakıyor? <laughs> Ulan dayı ya. <laughs> Yapak mı?
İlk defa bir hayvana yapacağız ha.
Aynen ilk defa bir yapacağız ama neyse Türkiye'de en azından ilk olsun. Yapalım.
<laughs> Yapalım yapalım.
Ama mama alalım tamam mı sonra?
Tabii tabii tabii.
Kesinlikle mama alalım. <laughs> Kalktı uyandı mı? <laughs> Oğlum ben hiç uyanmaz diye tahmin etmiştim lan. Dur bir daha yapayım. Dur bir daha. <laughs> Oğlum çok güzel olur lan köpeklere. Oğlum hayvanlara niye yapmıyoruz lan biz? Baksana nasıl yiyor. Oğlum yine uyudu ya. Dur bir daha yapayım da dur.
Lan oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Kıyamam ya, çok tatlı.
Ulan ya çok tatlı ya. Oğlum garibim dikeldi artık ya. Baksana. Dur bir daha yapayım bekle. Dur. Oğlum çok tatlı bakıyor ya. Yine kafasını yumdu.
Aman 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 aman.
Oğlum, ayağa kalktı vallahi ayağa kalktı. Oğlum ya.
Kıyamam ya.
Lan dans ettik ya. Bir yapayım kanka bekle bekle.
Ben gidiyor köpek, yetiş yetiş.
Dur dur mama almaya gel gel. Aha geldiler kanka. Bekle binsinler kanka, bekle binsinler. Dur, tam arabayı çalıştırdığında başlatacağım.
Ay istop etti arkadaşlar, iniyor şimdi. Ha kendisi de indi şimdi. Ha kendisi de indi, motoru açtı. Nasıl bakıyorlar? Ha birini arıyor lan kanka. Kesin kimi arıyordur? Kimi arıyor kesin?
Ustayı arıyor sanayide.
Tabii ki de ustayı arıyor. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Kim arıyorsun ama?
Kamera şakası olduğunu söylemeye gittiğim zaman da diyeyim ki neyi var diyeyim, eğer dese ki şöyle bir arıza var diyeyim ki motor inecek. <laughs> Aha teke çalıştırıyor, teke çalıştırıyor. Tut tut tut. Teke çalıştırıyor. Çalıştır, çalıştır, çalış, çalıştır. <laughs> İstop etti, istop etti. Ha, indi, indi.
Adam, adam şimdi diyor sabah bir şey yoktu bu arabada. <laughs>
Oğlum kedi kuruldu kameramana. Kedi sesi yapayım buna da.
Aha.
Tamam mı? Hadi dikkatini dağıtayım dur. <laughs> Dur bir yapayım dur dur. <laughs> Gidiyor gidiyor. Dur dur dur.
Aa oturdu. Aa tekrar gidiyor. Dur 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 dur. Kıyamam ya, çok tatlı.
Nasıl bakıyor ya?
Çok... <laughs> Gidiyor gidiyor, dur dur.
O da miyavlıyor baksana.
Karşılık versene, karşılık ver.
Dur dur vereyim. <laughs> Kafasını hemen çevireyim mikrofona doğru. Dur dur dikkatini dağıtayım dur dur. <laughs> Başının arkasına bakıyor. <laughs> Oturdu kaldı oğlum orada şimdi.
Tekrar yapsana, tekrar yapsana.
Dur dur tekrar yapıyorum dur.
Aa gidiyor lan. Gidiyor gidiyor, dur dur.
Sağa sola bakıyor şimdi. Dur bir daha bir daha bir daha açıyor. Aa tekrar drone oynuyor kanka. Birazdan içecek ya, birazdan bir de yapalım tamam mı? Şu an tam şüphelenmesin. Dur içiyor içiyor. <laughs> Şimdi şüphelendi işte kanka. Oğlum bu adam şüpheleniyor, tekrar drone oynuyor. Ne drone aşkıymış ya.
Ayağa kalktı. Ayağa kalktı. Buradayız burada. Nasıl baba bir yere kilitlendi vallahi. Dur bir de açıyor.
Nerede siz niye çekiyorsunuz ya?
Abi ben şey tamirciyim biliyor musun? Yok ben tamirciyim abi de.
Ya bir ses geldi arabadan.
Arabada ses mi geliyor?
Aynen.
He. Nasıl bir ses abi? Böyle demir vuruyormuş gibi mi?
Aynen tak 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 bir ses geldi ya.
Tak he. Abi, abi senin motor inecek.
Çözemedik öyle ya. Nasıl motor inecek? Ben ustayı aradım, usta dedi bunlar bu, bu arabalar bu kolay kolay bozulmaz ya.
Çalıştır abi sen şimdi bak. Var mı ses?
Yok ya.
Yok.
Nasıl ya? Ses nereden geliyor oğlum?
<laughs> Abi gel gel. İsmet abi gel abi gel gel.
Sen var ya şaka mı yapıyorsunuz oğlum?
Abi gel şaka yapıyorum abi.
Siz de var ya.
Vallahi kamera şakası yapıyorum abi size.
Ya böyle bir şey yok ya.
Sizi oradan ileriden izleyip yapıyorduk abi, kusura bakmayın.
<laughs>
Gel. Ah pis pis. Yayınlıyorum, sıkıntı var mı? Yayınlıyorum. Tamam. Yayınlıyorum, bir sıkıntı var mı senin için?
Yok yok, sıkıntı yok dostum.
E tamam, şöyle bir el sallayalım abi beraber. Biz sana şaka mı yaptık? Biz sana şaka mı yaptık? E? Sana şaka mı yaptık biz? E? İşte geçerken böyle sesleri falan duyuyor muydun?
Onlar bilir ama.
Vallahi onu yakalasın var ya.
Ben, ben yapıyordum, küfür etme. Ben yapıyordum aynen. Ha, hakkını helal et. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu açıda beğenin, like atın arkadaşlar. Diğer çılgın videolarım ise şu an tarafta. Onları kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.